Akşam T V'den selamlar. Teknoloji dünyasının en yeni gelişmelerini derlediğimiz TeknoZone başlıyor. Gelin gündemin öne çıkan başlıklarına hızlıca bir göz atalım. Haftanın en çok öne çıkan gelişmesi tabii ki Squid Game vurgunu oldu. Bilindiği üzere Güney Kore dizisi Squid Game, Netflix'in doksandan fazla ülkede en çok izlenen yapımı olmuştu. Dizinin kripto parası Squid ise Squid Game baz alınarak geliştirilen bir çevrim içi oyunda kullanılacağı iddiasıyla yirmi Ekim'de piyasaya sürülmüştü. İlk birkaç gün içerisinde değeri arşa çıkan kripto para projesinin dev bir dümen olduğu ortaya çıktı. Proje B B C, C N B C ve Fortune gibi medya kuruluşlarının yayınlarında yaşadığı hızlı değer artışıyla kendine geniş yer buldu. Bunun üzerine kripto paranın değeri iki haftadan kısa bir süre içerisinde yüzde üç yüz on artış gösterdi. Fakat Squid'in anonim üreticileri bir anda hisselerini tasfiye etti ve dünyaca ünlü yapımın kripto parası iki bin sekiz yüz altmış iki dolara kadar çıktıktan hemen sonra tamamen değerini kaybetti.
two point one six eight trillion dollars. And now the mark, oh! Oh! It went to zero! Yo!
Dolandırıcıların yaklaşık üç buçuk milyon dolar para kaçırmış olabileceği tahmin ediliyor. Diğer yandan medya kuruluşları projeye ilişkin bir ton ikaz işaretini görmezden geldi. Projenin web sitesinin yazım hatalarıyla dolu olması, Twitter hesabının yanıtlara izin vermemesi ve yatırımcıların kripto parayı satmasının engellenmesi söz konusu uyarı ışıklarından yalnızca birkaçıydı. Yine Squid Game çok iyi dizi değil mi ya derken ne olduğumuzu anlamadan bir vurguna kurban gittik. Geçmiş olsun diyelim. Bilindiği üzere Facebook kısa bir süre önce şirketin yıllık Connect konferansında şirket adının gerçeğe yakın sanal dünyalar oluşturma vizyonunu yansıtmak üzere Meta olarak değiştirileceğini açıkladı. Yapılan değişiklik kapsamında sosyal medya platformunun adı Facebook olarak kaldı. Fakat Facebook, Instagram, Oculus ve WhatsApp artık Meta isimli bir şirket çatısı altında toplandı. Rakip platform Twitter ise isim değişikliğiyle dalga geçtiği yeni bir paylaşım yaptı. Şirket yaptığı paylaşımda "Büyük haber geliyor, şaka şaka" hala Twitter ifadelerini kullandı. Yapılan paylaşım yüz binlerce etkileşim aldı. Paylaşımı yanıtlayan isimler arasında büyük şirketlerin de yer aldığı görüldü. Yapılan atışmalarla adeta teknoloji dünyasının şamar oğlanı haline gelen Facebook, bir tokadı da Almanya merkezli bir sağlık girişimi şirketinden yedi. Hemen ne alaka ya demeyin, NewSense Lab tarafından yapılan paylaşım cidden Meta logosu çalıntı mı sorusunu akıllara getirdi. Girişim şirketi Meta logosunun kendi geliştirdiği M-Sense Migraine uygulamasının logosundan çalıntı olduğunu iddia etti. Konuyla ilgili esprili bir paylaşım yapan şirket, paylaşımında iki logoyu bir araya getirerek aradaki benzerliğe de dikkat çekti.
Paylaşımda ayrıca Facebook'un migren uygulamamızın logosundan ilham almasından büyük onur duyduk. Belki veri gizliliği prosedürlerimizden de ilham alırlar ifadelerine yer verildi. Diğer yandan Facebook son dönemlerde sıklıkla veri gizliliği ve güvenliğine ilişkin başlıklar altında gündeme geliyordu. Şirketin eski yöneticilerinden Frances Haugen'ın açıklamaları ve ifşaları sonrası Facebook ciddi bir itibar zedelenmesi yaşamıştı. Bu nedenle yapılacak isim değişikliğinin şirketin marka imajını da toparlayabileceği tahmin edilmişti. Fakat yaşanan son gelişme Facebook'u tekrar eleştiri oklarının hedefi haline getirdi. E bu kez de olmadı Facebook, sana da geçmiş olsun. Logo demişken isim değişikliği sonrası WhatsApp ve Instagram uygulamalarının Android platformundaki son deneme sürümünde Facebook logosu kaldırıldı. Uygulamaların açılış sayfasında artık Meta ibaresi ve Meta'ya ait yeni logo görülecek. Uygulamalardaki From Facebook ibaresi de From Meta olarak değiştirilecek. Henüz test aşamasında olan yenilik kısa bir süre içerisinde yaygın kullanıma açılacak. Bu hafta Apple'ın kurucu ortağı Steve Wozniak'ın bir açıklaması da gündeme damgasını vurdu. Wozniak, Yahoo News'e yaptığı açıklamada Eylül ayında tanıtılan iPhone on üç ile ilgili dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Yeni modelin tasarımını eleştiren Wozniak, iPhone on iki ve iPhone on üç arasındaki farkı pek anlayamadığını dile getirdi. Bununla birlikte Wozniak, Apple Watch'un yeni sürümündeki iyileştirmelerin önceki versiyona kıyasla övgüye değer pek bir şey barındırmadığını da sözlerine ekledi. iPhone on üç ailesi bu yılın Eylül ayında yapılan çevrim içi bir tanıtım etkinliğinde görücüye çıkarılmış ve piyasaya sürülmüştü. Seri iPhone on iki ile büyük benzerlikler taşıması nedeniyle özellikle sosyal medyada bolca eleştiri almıştı. Valla ne yalan söyleyelim, biz de aradaki farkı pek anlayamadık. Ama Wozniak'ın seneler süren münakaşası göz ardı edilir cinsten değil. bin dokuz yüz seksen beş yılında Apple ile yollarını ayıran şirket kurucusu daha önce iki bin on yedi yılında da kendisine gönderilen iPhone X'i beğenmediğini ve iPhone sekizi kullanmaya devam edeceğini söylemişti. Wozniak ayrıca iPhone sekizin de iPhone yedi ve altıya belirgin bir şekilde benzediğini dile getirmişti. Ünlü isim bu yılın Eylül ayında ise Privateer Space adında özel bir uzay girişimi şirketi kurduğunu duyurmuştu. Kısa bir süre önce Boston Dynamics'ten de sevimli robot köpeğimiz Spot ile ilgili yüzleri güldüren bir paylaşım geldi. Paylaşılan videoda Spot, The Rolling Stones'un Start Me Up şarkısıyla dans ederken görüldü. Paylaşım, grubun bin dokuz yüz seksen bir yılında piyasaya sürülen Tattoo You albümünün kırkıncı yıl dönümü anısına yapıldı. Spot'un videoda dudak hareketlerini bile orijinal dansla senkronize etmesi ise dikkat çekti. Bununla birlikte Boston Dynamics bir süredir düzenli aralıklarla bu tür videolar yayınlıyor. Şirket son olarak geçen yılın Aralık ayında Spot, Atlas ve Handel'ın bir araya geldiği ve Do You Love Me şarkısına özel hazırlanan bir koreografiyle dans ettiği bir video paylaşmıştı. Benzer şekilde Spot iki bin on sekiz yılında da Uptown Funk şarkısıyla dans ederken videoya alınmıştı. Ne diyelim, Allah neşesini bozmasın. Bu haftada teknoloji dünyasının en çok öne çıkan gelişme ve inovasyonları bunlardı. Bir sonrakinde tekrar görüşmek üzere.